Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve Tugay yanımızda. Tugay'a merhaba diyelim. Arkadaşlar hazır verdim. Bakalım kaç like gelsin diyor. Ben kaç like gelsin diye yazdım. Oo arkadaşlar, bu like gelirse böyle videoların devamı gelecek. Hadi bakalım. Hazır ver Tugay. Şakala bak. Arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ilk maç yenildim. Yazıyor arkadaşlar. 1-0. Hazır verdim. Aa, Spike'la girdim. Olamaz. Arkadaşlar olamaz ya. O kesin var ya, kutu arayacak, kutuyu bulacak, kıracak. Yer miyim? Hayır ya. Nasıl ya? Bittin sen, bittin. Şimdi göreceksin. 2-0 yazıyor ya.
Arkadaşlar yeniliyorum ya. Arkadaşlar kendi videomda yeniliyorum ama 3-1 yapacağım. 5 yiyeceğim. Hayır 5 yiyemeyeceğim arkadaşlar. Tugay'a ben arkadaşlar El Primo rozeti attım. Arkadaşlar ben yendim. <clears throat> Arkadaşlar ben yendim ve 5 yemeyeceğim arkadaşlar. 3-1. Şimdi ben bunu 3-2 yapmıyorum mu arkadaşlar? Bu videoya 10.000 like gelirse böyle videolar gelecek.
The show must go on. Sin dolor no hay gloria. Face of Fury.
Hayır be. Arkadaşlar 3-1. Aman 3-1 diyorum. 3-2. Aman. Arkadaşlar 4-1. Bir şey daha yazıyor. 5'i yiyeceksin yazacaksın değil mi? Tugay'ın gazabı. Ben sana. Rosa. Rosa arkadaşlar.
Darling. Pedals to the metal.
Arkadaşlar yeniliyordum ama ben bu video uzun sürecek. Bu video uzun sürecek. 4-2 arkadaşlar. Hazırı verdim. <clears throat>
Pedals to the metal. Bloomin' heck!
Arkadaşlar ben yeneceğim galiba. Ya da ben kendime o kadar güvenmeyeyim. 4-3. 4-3 arkadaşlar, geriden geliyorum.
Time to take care of the weeds.
Arkadaşlar 4-4. İşte bu kadar arkadaşlar. Alan kazanır. Skoru yazmadı arkadaşlar. Savaşçılara girdi. Bu alsam mı? Bence bunu alayım ya. Hazır ver. Arkadaşlar kendi videomda yenilemezdim. Bu yüzden Tugayla final maçı yapıyoruz. 4-4 ya. Ya diyor hazır ver. Heh, hazır verdi. Bu son maçı bakalım kim yenecek arkadaşlar. Yorumları yazın.
Yo, I'm in charge.
Direkt alacağım. Arkadaşlar ben yendim. İşte bu kadar. Arkadaşlar ben yendim. İşte bu. İşte bu. 5-3 ben yendim. Bitsin lütfen. 6'da. Tamam yazalım. Arkadaşlar.
Yo, I'm in charge.
Arkadaşlar. Bunu da ben yendim. Bakalım ne yazıyor? Son 7. Tamam.
Don't mess with the bull.
Arkadaşlar bunu da ben yendim. Bakalım Tugay ne yazacak? Görelim. Hazır mı? Heh. Ay doyamıyor arkadaşlar. Tamam 8'de. Olur. Arkadaş o da bunu seçmiş. Direkt dalacağım lan ben. Daldım. Bunu da ben yendim. Arkadaşlar. Yendim galiba. Bakalım Tugay ne yazacak. Tamam sen kazandın. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Bu taraftan kanalıma abone olabilirsiniz. Bu taraftan da bir tane videonu gidip onu da izlemediyseniz izleyin. Görüşürüz. Görüşürüz, bay bay. Ama bu arada Tugay.